Keşke bir emekliliğin olaydı.
Sağlık olsun, bu da yeter dedik. Ne yap? Hiç yoktan iyi.
Tabii tabii.
He.
Ne zaman çalıştın bu çayda?
Şirket başladığında.
He ya. Ka- yaş kaç oldu efendim?
Ya sekizene kavuştu.
Maşallah. Allah ciğer ateşi göstermeye.
Amin, amin, amin.
Ya.
Yalan mı söylüyor şimdi ya? Kimliğe baktın mı belli. <laughs> Çok.
Sen ne kadar söylersen söyle.
Ha, postaneye gittim. Maşallahım var da <laughs> abice diyor. Maşallahım var diyor. Right! Ya şimdi abi dolanmanın bize çok faydası var. Ya.
Eşekçi hamballa bitti artık.
Bitti. O öldü ayrı.
Kaç sene yaptın onu?
otuz sekiz sene yaptım ben bu, bu çarşıda.
Kilimler götürdün, temizlendi, geri götürdün.
Ha. O, İpliğe misin, levet mi dersin, kilim mi dersin?
Ya.
Yaptık abi, yapmadık da.
Aşağı şehirde nerede otururdunuz ya?
Bozbeke Mahallesi'nde.
Bağımız neredeydi?
Süphane'de. Evet.
Süphane'de o buz gibi.
He, canım, bağlar vardı, şeyler vardı.
Süphane selam verirdi uzaktan.
He.
Bir fonografın cılız sesinde yer yer toz yağmuru ıslatırdı gözlerimizi.
Aynen. He. He.
Kızarıp şişerdi gecelere inat trahomlu hasta gözler. Ama yine de mutluydu bu kentin insanları.
He canım.
Mekik şakırtıları Besni dokurdu tezgahlarda, Anadolu'da Besni satardı eller.
Aynen.
Bir Besni vardı.
He canım.
Çek çevirden taş gelirdi siyeçli yollar boyu. Bizi özler gibidir sanıyorum, yağlıca silkelediğimiz, boz topraklı kayardı tepeleri.
Çok güzel.
Bir Besni vardı. Birçoğunuz bilmezsiniz belki. Ta buralarda kaldı, buralarda kaldı.